Trakya Üniversitesi Balkan Araştırma Enstitüsü tarafından hazırlanan Balkan Raporu'nda bu hafta. Hükümetlerimiz gelip geçicidir. İngiltere'deki Arnavut göçmenler için Rama şöyle dedi. Vatandaşlarımızın ikinci sınıf insan olarak görülmesini kabul etmiyoruz. Gösterdiğimiz kadar saygı istiyoruz. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama konuyla ilgili nerede Arnavutluk hakkında konuşursak konuşalım bizi birleştiren şeyle Arnavut olduğumuzla ilgilenmeliyiz. Gösterdiğimiz saygının aynısını istiyoruz. İnsanımızın ikinci sınıf insan, özellikle de istilacı olarak görülmesini asla kabul etmiyoruz dedi. Çekirdek enflasyon yeni bir tarihi rekor kırdı. Ancak büyüme yavaşlıyor. Arnavutluk Merkez Bankası frenleyecek mi? Çekirdek enflasyon Arnavutluk Merkez Bankası'nın para politikasının karar verme sürecinde önemli bir ağırlığa sahip ana göstergedir. Ancak Arnavutluk Merkez Bankası bu aşamadaki ana riskin yüksek enflasyon olduğunu defalarca ifade ederek faiz oranı artışını ancak enflasyonist fırtına sakinleşme belirtileri gösterdiğinde yavaşlayacağını ima etti. Çekirdek enflasyondaki yavaşlama iyi bir ilk alamet olabilir. Ancak önümüzdeki aylarda daha fazla teyit gerektirecektir. Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı Konsey üyeleri yemin ederek göreve başladı. Bosna Hersek'in üç üyeli ortak devlet başkanlığının yeni üyeleri Jelka Cvijanović, Denis Bećirović ve Jelko Komšić oldu. Cvijanović ve Bećirović, Milorad Dodik ve Şefik Caferović'in yerlerini alırken Komšić önümüzdeki dört yıl daha kabinesinden ayrılmayacak. Bosna Hersekli liderlerden Türkiye'ye başsağlığı mesajı. Cumhurbaşkanlığının yeni seçilen Boşnak üyesi Denis Bećirović, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'un merkezinde meydana gelen terör saldırısı haberiyle derinden sarsıldık. Lütfen taziyelerimizi kabul edin. Hayatını kaybedenlerin ailelerine başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. Bu suçun sorumlularının bir an önce bulunup adalet önüne çıkarılacağına inanıyorum dedi. Cumhurbaşkanı Radev, Ribnovo'daki kutlamalara katıldı. Bulgaristan Cumai Bala ilinin Ribnovo köyünde geleneksel sünnet şöleni düzenlendi. Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radev'in de katıldığı etkinliğe bölge müftüleri, imamlar ile beraber Garmen ve Beletsiva bölgelerindeki yaklaşık beş bin kişi katıldı. Ribnova'da gerçekleştirilen geleneksel Gelina düğün merasiminin UNESCO Dünya Kültür Mirası'na dahil edilmek üzere aday gösterilmesi fikrini de destekleyen Cumhurbaşkanı, bu doğrultuda yapılacak tüm gelişmeleri destekleyeceğini de ifade etti.
Yetkililer, Ukraynalı mültecilerin dört ay daha otellerde kalmasına izin verileceğini açıkladı. Geçici hükümet tarafından Ekim ayı sonunda fonların tükendiği gerekçesiyle Ukraynalı mültecilerin otellerden devlet dinlenme merkezlerine taşınması kararı alınmasının ardından İçişleri Bakanı İman Demerjiv, Ukraynalı mültecilerin otellerden çıkarılması için verilen sürenin sona ermesinden üç gün önce bir açıklama yaptı. on bir bine yakın Ukraynalı mültecinin çocuklarıyla birlikte bulundukları yerlerde dört ay daha aynı koşullarda kalmaya devam edeceklerini bildirilen Demerjiv, ülke topraklarına yeni giriş yapanların ise öncelikle Elhovo'daki bekleme merkezine alınacaklarını ve oradaki otuz günlük bekleyişten sonra devletin kendilerini yönlendireceği yerlere yerleşeceklerini ifade etti. Adalet Bakanı, Bulgaristan, Schengen'e katılmak için A B'den hiç bu kadar güçlü destek almamıştı. Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Yera Jourova ve Avrupa Adalet Komiseri Didier Reynders ile görüşmek üzere Brüksel'e giden Adalet Bakanı Krum Zarkov, Bulgaristan'ın Schengen'e katılım için daha önce A B'den hiç bu kadar güçlü destek almadığını söyledi. Schengen'in genişlemesi konusunun gündemde olduğunu, tek şüpheci ülke olarak nitelendirdiği Hollanda'yı ise ikna etmeye çalışmaktan vazgeçmeyeceklerini ifade eden Zarkov, Bulgaristan'ın tüm Schengen şartlarını yerine getirdiğini, ancak Bulgarların Schengen'e dahil olmanın sağladığı faydalardan henüz yararlanmaya başlamadığını ifade etti. Belgrad-Priştine diyaloğunda yeni gelişme. Yüksek Temsilci Borrell, Vučić ve Kurdi ile bir araya geldi. Özel temsilci Miroslav Lajčák'ın da hazır bulunduğu görüşmelerde A B yetkilileri tarafların diyalog sürecine yapıcı bir biçimde katılım göstermeleri, uzlaşmaya hazır bir tutum sergilemeleri ve süreç içinde verdikleri taahhütleri yerine getirmeleri gerektiğini yineledi. Kuzey Makedonya Başbakanı, Arnavutluk'la Avrupa yolunda birlikte ilerliyor, krizlere karşı birlikte mücadele veriyoruz. Kuzey Makedonya ile Arnavutluk hükümetleri arasında on dört Kasım'da başkent Üsküp'te Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı düzenlendi. Bakanlar Kurulu toplantısının açılışında konuşan Başbakan Dimitar Kovaçevski, Kuzey Makedonya ve Arnavutluk'un Avrupa yolunda birlikte ilerlediklerini ve aynı zamanda ekonomi ve enerji krizlerine karşı birlikte mücadele ettiklerini ifade etti. Kovaçevski, Belgrad'da düzenlenen enerji panelinde konuştu. Yenilenebilir enerji kaynakları bölgenin geleceğidir.
Kuzey Makedonya Başbakanı Dimitar Kovaçevski, Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Norveç'ten yatırımcıların katıldığı Batı Balkan ülkelerindeki yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım fırsatları konusunda düzenlenen bir panele katıldı. Başbakan Kovaçevski burada yaptığı konuşmada, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti, Batı Balkanlardan refaha ve kalkınmaya odaklanan bir ülke olarak benimsediği kısa ve uzun vadeli önlem ve modellerle enerji istikrarı ve bağımsızlığın sağlanması için yoğun bir şekilde çalışmaktadır dedi. Slovenya'nın ilk kadın cumhurbaşkanı Pirc Musar'dan bölgeye mesaj. Natasha Pirc Musar, seçim galibiyeti sonrası yaptığı açıklamada ülkesinin Batı Balkanların A B'ye açılan penceresi olacağını ifade etti. Pirc Musar, Pahor tarafından Brdo Brioni süreciyle başlatılan Batı Balkan ülkelerinin A B ülkeleri arasında yer alması ve işbirliği girişimini devam ettirmek istiyorum dedi. Orban, Nehammer ve Vučić göçmenlerin geri kabulüne ilişkin anlaşmaya vardı. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Macaristan Başbakanı Viktor Orban ve Avusturya Başbakanı Karl Nehammer ile düzenlediği ortak basın toplantısında üç ülkenin yasa dışı göç sorununu çözmek için birlikte çalışacağını söyledi. Geri kabul, yani sığınma şansı olmayanların sınır dışı edilmesi konusunda önemli bir anlaşmaya vardık. Göçmenlerin dönüşü için uçak sağlamamız gerekecek ve bu çok pahalı. Masrafları Macaristan, Avusturya ile paylaşacağız ve bunun adil bir ilişki olacağı konusunda anlaştık diye vurguladı. Evangelos Apostolakis, Türkiye Yunanistan ile bir savaş yönetemez. Yunanistan Onursal Genelkurmay Başkanı ve eski Milli Savunma Bakanı Apostolakis, Yunanistan'a karşı olası bir savaşın Türkiye'ye çok büyük bir maliyeti olacağı değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'nin savaşa girmeden bazı şeyleri kazanmak istediğini, F on altı savaş uçağı satın alma çabalarını er ya da geç gerçekleştireceğini belirten Apostolakis, savaşlarda her iki tarafın da kaybedeceğini düşündüğünü ve savaşa girmenin maliyetinin çok ciddi şekilde hesaplanması gerektiğini söyledi. Dinlemelere ilişkin kavga büyüyor. Mitsotakis'in taktiği ve Çipras'ın soruları. Yunanistan'da Başbakan Kyriakos Mitsotakis ile muhalefet lideri Alexis Tsipras arasında yasa dışı dinleme skandalına ilişkin tartışmalar sürüyor. Yeni Demokrasi Partisi'nin siyasi komisyon toplantısında konuşan Yunanistan Başbakanı, ana muhalefetin yasa dışı dinleme skandalı üzerinden hükümete yönelttiği eleştirilere cevap verdi. Başbakan Syriza'yı solcu Trumpizm yapmakla suçlarken, Syriza lideri Alexis Tsipras ise Yunanistan parlamentosuna Başbakanın cevaplaması için yasa dışı dinleme skandalı ile ilgili yeni bir yazılı soru önergesi verdi.
Yunan lobisi kongrede güçlü bir temsile sahip olacak. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ara seçimlerin sonuçları Yunan-Amerikan diasporasının eyalet ve yerel düzeylerle birlikte kongrede bir kez daha güçlü bir varlığa sahip olmasının önünü açtı. Florida'da Gus Bilirakis, New York'ta Nicole Malliotakis, Maryland'da John Sarbanes, New Hampshire'da Chris Pappas gibi isimler seçimlerden galip çıkarken Yunanistan kongrede başka bir müttefik daha kazandı. Senato Dışişleri Komitesi Başkanı Bob Menendez'in kendisiyle aynı adı taşıyan oğlu New Jersey'de seçildi. New York'ta Andrew Gounardes ve Michael Gianaris eyalet senatosuna seçilirken Alexi Giannoulias eyalet düzeyinde Illinois İçişleri Bakanlığı'nda güçlü bir geri dönüş yaptı.